Merhabalar. Hidroliz tepkimelerinden sonra son konu başlığımız tampon çözeltilere geldik. Tampon çözeltilerde hesaplama kısımları yok. Tampon çözeltilerin niteliğine bakıyor olacağız. Yani ne demek bu? Tampon çözeltilerin tanımı nedir? Ne işe yararlar? Nasıl hazırlanırlar? Bu soruların cevaplarını bu dersimizde alıyor olacaksın. Bugüne kadar ÖSYM'de aslında tamponlarla ilgili sadece öncüller şeklinde sorular sordu. Zaten hesaplama kısmı gelmiyordu. Orayı da zaten müfredattan kaldırdılar. Şimdi işimiz daha da kolay. Hidroliz tepkimelerinin üzerine çıkacağımız, oradaki bilgileri de kullanacağımız bir konu olacak. Dilersen bir başlayalım. Şimdi öncelikle tampon çözelti ne demek? Önce onu söyleyelim. Şimdi tampon çözelti şöyle bir şey. Bir çözelti içerisine asit ya da baz damlatıldığında bu asit ya da bazın çözeltinin pH'ını olan etkisini azaltacak bir sistem tampon. Aynı arabalardaki tampon gibi düşünebilirsin. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz kısaca. pH değişimine karşı dirençli çözeltiler. Dirençli çözeltiden kastım benim şu. Yani tamponumuzun aslında tanımı da buradan çıkıyor. Mesela ben diyelim ki elimde benim saf su var. Tamam mı? Saf su. Şimdi ben bunun üzerine bir damla ya da iki damla kuvvetli asit olan mesela 2 molarlık bir hidrojen klorür çözeltisi hazırlayıp ben bunu bu 1-2 damlayı saf suyun içine döktüğümde çok hesaplamalara girmeyeceğim ama şöyle söyleyeyim. Şimdi saf suyun pH'i 7 ya. Bunun da işte pH'i 2 molar olduğu için zaten 1 olsaydı 0 olacaktı. 0'dan küçük bir değer. Yani eksilerde falan pH oldukça düşük. Ben bundan 1-2 damla saf suyun içerisine eklediğimde pH derecemiz böyle yaklaşık 3 ile 4 arasında falan düşer. Yani 1-2 damlayla hemen pH'i hızlı bir şekilde düşürebiliyorum. Şimdi tampon çözelti olursa ne oluyor? Tampon çözelti olursa şöyle bir şey oluyor. Bu pH değişimine karşı dirençli bir çözelti elde etmiş oluyoruz. Peki tampon çözeltiler nasıl elde edilir? Ya da tampon çözeltinin mantığı ne? Tampon çözeltinin mantığı şu. Zayıf bir asitle onun konjüge bazını içeren tuz. Yani bu asidin tuzu. Zayıf asidin tuzu.
Buna biz asidik tampon diyeceğiz. Asidik tampon. Peki asidik tampon nasıl elde edilir? Mesela şöyle ki diyelim ki elimde zayıf asit olarak ne olsun? Mesela hidrojen siyanür olsun. Hidrosiyanik asit. Bunun tuzuna bakarsam şu siyanür zayıf anyon ya. Bunun tuzuna bakarsam da mesela sodyum siyanür olsun. Şimdi bu nasıl tampon çözelti oluşturur? Öncelikle hidrosiyanik asit suya atıldığında şöyle zayıf bir denge oluşturacak mı? Şu şekilde oluşturacak. Yani ortamı asit yapacak. Sodyum siyanüre baktığımda ise sodyum siyanür suda %100 iyonlaşır ama siyanür zayıf asitten geldiği için siyanür anyonu hidrolize uğrar. Bir önceki dersimizden hatırla. Hidroliz konusuna hidrolize uğrayarak bu da ortama hidroksil iyonu verir. Yani şöyle bir şey oluyor. Ortama hem hidrojen iyonu hem de hidroksil iyonu verebilen iki tane maddenin karışımı olduğunu düşün. İşte bu bir tampon çözelti. Asidik tampon değil mi? Zayıf asitten oluştuğu için. Bunun da pH'i 7'den küçük olacak aşağı yukarı. Peki ben bu tampon çözeltiyi oluşturdum. Bu ne işime yarayacak benim? Şöyle ki ben mesela ortama kuvvetli bir asit eklersem. Diyelim ki kuvvetli bir asit ekledim. Kuvvetli asitten ne gelir? Hidrojen iyonu gelmez mi? Bu hidrojen iyonu, kuvvetli asitten gelen hidrojen iyonu şuradaki bazik tuzla tepkimeye girer. Şu hidrojen iyonu. Bazik tuzla tepkimeye girer. Şu bazdan gelen OH iyonuyla, şu OH iyonuyla şu hidrojen tepkimeye girip su oluşturur ve kısmen de olsa bir nötralleşme gerçekleşir. Dolayısıyla ne olur? Kuvvetli bir asit eklediğimde pH'ta beklediğim yüksek düşüşü burada göremem. Az miktarda bir düşüş sağlar. Tampon çözelti işte bu fazla düşmeyi buradaki vereceği hidroksil iyonları sayesinde engeller. Eğer ben ortama kuvvetli bir bazdan 1-2 damla eklersem kuvvetli bir bazdan ne gelecek? Hidroksil iyonu. Bu sefer de benim zayıf asitim buna cevap verir. Zayıf asitteki şu hidrojen iyonu şu hidroksile tepkimeye girerek kısmi bir nötralleşme sağlar ve pH'in çok fazla yükselmesini engeller. İşte biz buna tampon sistem diyoruz. Tampon çözelti diyoruz. Ben burada işte yeşille yazdığım şey asidik bir tampon çözelti oldu. Peki tampon çözeltilerin hani belli bir şeyi yok mudur? Kapasitesi yok mudur? Tabii ki vardır. Her tamponun bir tampon kapasitesi, tampon taşıma kapasitesi dediğimiz bir kapasite var. Bu kapasite değerini çok fazla aşamayız. Yani biz haddinden fazla bir kuvvetli asit ya da kuvvetli bir baza eklersek tabii ki pH değişimi çok ciddi şekilde azalıp artabilir. Ama bizim burada beklediğimiz şey ne? Küçük değişimlerde pH'ın saf sudaki gibi 7'den bir anda 3'e düşmesi değil de atıyorum 7'den 6.5'a, 7'den 6'ya falan düşmesi gibi etkiler bekliyoruz. Yani 3'e düşeceği yerde 6'ya düşsün diyoruz. Bu bir asidik tampon özelliğiydi. Şimdi bir de istersen zayıf tampona bakalım. Peki zayıf tampon için ben ne bekleyeceğim? Zayıf tamponda da şunu bekleyeceğim. Zayıf tampon diyorum. Bazik tamponda ne bekleyeceğim? Zayıf bir baz isteyeceğim ve bu zayıf bazın eşlenik asidini içeren bunun tuzu. Mesela en önemli karşına çıkacak özellik amonyak. Amonyak zayıf bir baz. Bunun tuzuna baktığımda mesela amonyum klorür tuzu. Asidik bir tuz. Bu zayıf baz, bu da asidik bir tuz. Yani sen biliyorsun değil mi? Amonyak iyonu zayıf bazı suyla tepkimeye girip amonyum artı iyonuyla hidroksil iyonu oluşturur. Ortamı bazikleştirir. Benzer şekilde amonyum klorürde de klor hidrolize uğramaz kuvvetli asitten geldiği için ama amonyum hidrolize uğrar. Amonyum iyonu suyla yine tepkimeye girerek bu sefer ortama hidronyum iyonu yani H artı iyonu verir. Ortamı asitleştirir. Yani ben kuvvetli bir asit eklersem burası tepkimeye verir, karşılık verir. Kuvvetli bir baz eklersem burası karşılayacaktır onun etkisini. Dolayısıyla bunun da biz zayıf baz ve zayıf bazın tuzundan oluşan tampona ise bazik tampon diyeceğiz. İşte asidik ve bazik tamponların mantığı bu ve bazik tamponların da yine pH derecesi 7'den büyük olacaktır diyoruz. Peki tampon çözeltiler hayat şeyi nasıldır? Yani önemli midir bizim için? Bir defa şunu söyleyeyim. Sen bunu biyolojik sistemlerden biliyor olman lazım. Bizim kanımızda biliyorsun karbonik asitle bir karbonat iyonu var. Karbonik asitle bir karbonat iyonundan oluşan bir tampon var. Bizim aslında hani bazik tampon gibi dursa da pH derecesi 7.2 ile 7.4 arasında tamponlanmıştır vücudumuzun. Kanın pH 7.2'nin altına düşerse ya da 7.4'ün üzerine çıkarsa enzimler bundan etkileneceği için biyokimyasal reaksiyonlar bozulma noktasına gelir ve belki de ölüm gerçekleşir. Yani o yüzden de çok çok hayatidir tampon sistemleri. Yani canlı dokularda da vardır bu. Tabiatta da vardır. İşte biliyorsun asit yağmurları falan çok fazla var. Ama bu asit yağmurları deniz ve göllerde eğer gerçekten pH'ı inanılmaz derece düşürseydi canlılık hayatı hemen sona erebilirdi. Deniz ve göllerde bulunan tampon çözeltiler, oradaki de tampon sistemleri yine buradaki pH'ın ani şekilde düşmesini engelleyen sistemler oluşturuyorlar. Dolayısıyla hayati öneme sahiptir. Peki soru şu: biz bir tampon çözeltiyi nasıl hazırlarız? Şimdi burada şöyle bir cevap vereceğim ben de bu soruya. Tampon çözelti nasıl hazırlanır? Tampon çözelti hazırlamak için şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer ben bir kuvvetli asit alırsam, ki almam lazım. Kuvvetli asitle bunun tuzunu alacağız. Kuvvetli asidin karşısına zayıf bir baz koyacağız. Zayıf bir baz. Ama şöyle bir özellik olacak. Zayıf bazın mol sayısı daha fazla olacak. Mol sayısı Fazla olacak. Kime göre fazla olacak? Aside göre. Mesela diyelim ki elimde benim işte 100 mililitre 1 molarlık hidrojen klorür var. Ben bunun karşısına bundan daha fazla mol sayısında mesela amonyak koymam lazım. Değil mi? Amonyak oluşturacaksam. Mesela ne olmalı o da? Diyelim ki 200 mililitre 1 molarlık amonyak çözeltisi koyarsam tampon çözelti elde ederim. Peki nasıl elde ederim? Şöyle ki. Şimdi burası 100 milimol hidrojen iyonu verir. Burası da 200 milimol hidroksil verir ya. Hidroksil iyonu miktarı daha fazla olduğu için bu ikisinin tepkimesi sonucu şöyle olmaz mı? Amonyakla hidroklorik asit tepkimeye girip amonyum klorür oluşturur. Şimdi normalde buradan 200 vardı. Ben bir mantığını anlatayım sana. Ondan sonra diğerini de anlatmayacağım. 200 de bundan var değil mi başlangıçta? Değişim ne olur? Bundan 100 girer. Bundan da 100 girer ve bundan 100 oluşur. Şimdi bak, hidrojen klorür bitti. Hidroklorik asit bitti. Elimde 100 milimol amonyakla 100 milimol amonyum klorür oldu. Ne oldu? Dikkat et. Amonyak ile amonyum klorürden oluşan bir tampon oldu. Bak, bazik bir tampon elde ettim. Gördün mü? Bazik tampon. İşte bu şekilde mesela bir tampon çözelti elde edebiliyorum. Ama tampon çözelti elde etme şartım neymiş? Kuvvetli bir asidin zayıf bir bazla tepkimesi olacak ama zayıf bazın mol sayısı daha fazla olacak. Yani zayıf baz ortama fazla gelecek. Fazla geldiği zaman asidi bitirecek ve ortamı bazik bir tampon haline getirecek. Benzer mantıkla ben asidik tampon da oluşturabilirim. Ondan da ne yapacağım? Tam ters gibi düşün. Kuvvetli bir bazla zayıf bir asit tepkimeye girecek. Ama burada da tabii ki zayıf asidin mol sayısı bazdan fazla olacak. Mesela buna da bir örnek verelim hemen. Şuraya vereyim. Mesela kuvvetli bir baz, atıyorum sodyum hidroksit. Zayıf bir asit ne olabilir? Hidrojen florür mesela, hidroflorik asit tepkimeye girdiği zaman sodyum florürle su oluşturur. Doğru mu? Şimdi bak, ben bunun diyelim ki mol sayısına işte 0.1 mol desem, şunu da mol sayısına 0.3 mol dediğimi düşün. Tamam mı? Şunlar yok. Bak buradan 0.1 girer. Buradan da 0.1 girer. Buradan da 0.1 oluşur. Tamam. Bak burada 0.2 mol oluştu. Burada da 0.1 mol oluştu. Ortamda ne var? Hidrojen florürle, hidroflorik asitle bunun tuzu var. İşte gördüğün gibi asidik bir tamponu da bu şekilde elde etmiş oluyorum. Tamam. Dolayısıyla ne anladık buradan özet olarak? Kuvvetli bir asidin karşısına, yani kuvvetlinin karşısına zayıf koyuyorum. Genel olarak söylüyorum. Kuvvetlinin karşısına zayıfı koyuyorum. Ve zayıfın mol sayısını fazla koyuyorum. Eğer kuvvetlinin mol sayısı fazla olursa Tampon çözelti elde edemeyiz. Zayıfın mol sayısını fazla koyacağız ve burada tamponun oluşacak olan tamponun asidik mi bazik mi olduğunu zayıflar belirliyor. Mesela zayıf bir baz kullanıyorsam bazik tampon, zayıf bir asit kullanıyorsam asidik tampon elde etmiş oluyorum hidroliz tepkimelerinin sonucunda. Bu tampon çözeltiler, tampon sistemler bu şekilde oluşuyor. Mantıkları da bu. Kullanım alanları da hani bizim kimyada falan çok fazla kullanılır ama canlı organizmalarda zaten doğal olarak bulunan tamponlar var. Tamponlar olduğunu da unutma. Çünkü bunlar da ÖSYM'nin sevdiği kısımlardır. Hani konuyu anlatıyoruz ama bu hayatımızın neresinde yer alıyor şeklinde. Şimdi bunlarla ilgili uygulamalar var. Birkaç tane uygulama sorusu çözelim. Hem hidroliz tepkimeleri hem tampon çözeltilerle ilgili. Ama sanıyorum hani özeti bu. Konunun bu kadar kısmını bilsen yeterli olur. Şimdi gel beraber bunların bir şeyini yapalım. Şöyle bir pratiğini yapalım. Şurada pekiştirme testimiz var. Yine çap yayınlarını kullanıyorum. Orada birkaç tane soruyla şöyle hem hidroliz hem tampon çözeltileri şöyle bir pekiştirmiş olalım beraberce. Şimdi birinci soruda ne diyor? Diyor ki asetik asit suda çözülme denklemi verilmiş. Asetik asitle sodyum asetat tuzu eklenmiş. Bu yani bunun üzerine, bu çözeltinin üzerine ben sodyum asetat tuzu eklersem ne olur? Şimdi sodyum asetat tuzu nasıl bir tuz? Sodyum kuvvetli bir baz. Kuvvetli bazdan geliyor. Burası zayıf asitten geliyor. Bak bu asidin tuzu değil mi? Zayıf asit ve onun tuzu. O zaman bu bir asidik tampon olmuyor mu? Asidik tampon oluyor değil mi? Tampon çözelti elde ediyorum. Çözeltinin pH değeri, ben bazik bir madde eklediğim için başlangıca göre pH değerimin ne olması lazım? Artması lazım. Tabii ki 7'yi geçmeyecek ama sonuçta asetik asitin de pH değerinin birazcık üstüne çıkacak. Çünkü eklediğim tuz bazik bir tuz. Bazı kuvvetli olduğu için. Dolayısıyla bu ifade hatalıdır diyorum. Asidinin denge sabiti değişmez. Değişmez çünkü sıcaklıkla oynamadık. Sabit sıcaklıkta yaptığımız sistemlerde, aynı sıcaklıkta yapılan oynamalarda denge sabiti Ka değeri değişmeyecektir. Doğru cevabımız Denizli olur. İkinci soruya bakalım. Bak, amonyum bisülfat tuzunun oda sıcaklığındaki suda çözülmesiyle ilgili demiş. Hidroliz ve işte hidroliz sistemiyle ilgili bir soru bu. Şimdi amonyum amonyaktan geliyor değil mi? Zayıf bir bazdan geliyor. Bisülfat nereden gelir sence? Sülfürik asitten geliyor. Bak kuvvetli bir asitten geliyor. Kuvvetli bir asit olduğu için bu arkadaş asidik bir tuz. Asidik bir tuz olduğu için zayıf bazdan gelen amonyum iyonu hidrolize uğrar. Amonyum suyla tepkimeye girip amonyak ve hidronyum iyonu oluşturur. Yani hidroliz tepkimesi doğru olarak verilmiştir. pH değeri asidik bir tuz olduğu için 7'den küçük olmasını bekliyorum. Ama oluşan çözelti serbest halde iyon içerdiği için elektrik akımını iletecektir. O halde doğru cevabımız C seçeneği olur.
İşte bak tampon çözeltilerle ilgili hani konuda anlattım ya, o şeyi bir hatırla. Neydi? Kuvvetlinin karşısına zayıfı koyuyorum ve zayıfın mol sayısını fazla almak zorundayım. Tamam. Burada bana şimdi soru biraz kolay. Bana şey de diyebilirdi. Hangisinde bazik tampon oluşur deseydi. Hem tampon oluşacaktı hem de bunun baziğini arıyor olacaktım. Ama burada sadece tampon diyor. O yüzden rahatız. Bir bakalım şimdi. Şeyi unutma. Molarite ile hacmin çarpımı mol sayısını verir. 25 mililitre ile 1'i çarparsam 25 milimollük bir OH iyonu var burada. Bak kuvvetli bir baz var. Potasyum hidroksit kuvvetli baz. Kuvvetli bazın karşısına zayıf bir asit koymuşum. Olabilir. Yani bunu koyabiliriz bu şekilde. Şimdi ne olacak? Ama benim beklediğim şey ne? Zayıf asidin mol sayısının fazla olmasını bekliyorum. 50 ile 1'in çarpımı ne yapar? 50 milimol. Bak burada zayıf asit daha fazla asidik bir tampon olacak. Dolayısıyla burada tampon çözelti elde edebilirim. A şıkkında çıkması biraz insan tedirgin ediyor ama bakalım. 50 ile 1'in çarpımı 50 milimol hidrojen klorür, yani hidroklorik asit kuvvetli bir asit. Karşısındaki baza bakıyorum, o da kuvvetli bir baz. Kuvvetli asitle kuvvetli bazdan tampon oluşmaz çünkü bunlar nötr özellikle tuz verirler, unutma. Amonyağa bakalım. Amonyak zayıf bir baz. Burada 20 milimollük amonyak var. Burada da kuvvetli bir baz var. Bak ikisi de baz değil mi? İki tane baz tepkimeye girip tampon oluşturmaz ki. Bunlar zaten nötralleşme tepkimesi bile vermez. Dikkatli ol o yüzden. Hidroklorik asit karşısında amonyak var. Evet, kuvvetli bir asit, zayıf bir baz olabilir. Ama zayıfın fazla olması lazım. 50 kere 1 50 milimol. 50 kere 1 50. Bak burada eşitlik var. Burada bir nötralleşme gerçekleşiyor olacak. Artan bir maddemiz olmayacak diyor. Sadece burada amonyum klorür tuzu oluşuyor. Orada da amonyum iyonu hidrolize uğrayarak ortamı asitleştirir. E şıkkına baktığımızda ise kuvvetli bir baz var. Karşısında zayıf bir asit var. Asidin mol sayısı 25. Bazın mol sayısı 100. Bak burada da baz fazla. Asidin fazla olmasını istiyorum. Zayıf olan asit çünkü. O zaman doğru cevabımız A seçeneği oluyor. Dördüncü soruya bakalım. X tuzu zayıf asitle kuvvetli bazın tepkimesinden oluşuyorsa kim kuvvetliyse onun sözü geçer. Dolayısıyla X için ben bazik tuzdur diyeceğim. Bazik tuzlarda biliyorsun ki pH değerimiz 7'den büyüktür. Y tuzunda kuvvetli asitle zayıf baz tepkimeye girmişse o zaman Y tuzu da asidik bir tuz olacak. O zaman asidik tuzlarda da ben ne diyeceğim? pH değerim 7'den küçük olacak. Z tuzuna baktığımda kuvvetli asitle kuvvetli bazdan oluşuyorsa o zaman Z maddesi de yüksüz özellikte bir madde olmalı. Dolayısıyla bunun pH'inin 7 olmasını bekliyorum. Buna göre Y tuzunun katyonu hidroliz olur mu? Y tuzu asidik bir tuz. Asidik tuzda bana şimdi asit, kuvvetli asit nedir? Kuvvetli asitten ne gelecek? Anyon gelecek değil mi? Çünkü kuvvetli asit dediğimiz HA. HA tabi zayıfları gösteriyor ama şöyle düşün.
Sonuçta ben hidroklorik asit dedim mesela. Bak şuradan klor anyonu gelir. Yani burada tuza anyon geçecek. O zaman katyon bazdan geliyor. Bazdan gelen katyon hidrolize uğramayacak mı? Bazımız zayıf olduğu için. Evet, mesela diyelim ki burada amonyum klorür tuzu oluştu. Değil mi? Amonyum klorür asidik bir tuz. Amonyum klorürdeki amonyum iyonu hidrolize uğrayacaktır. Yani birinci öncülüm doğru. Z tuzunun su çözeltisi elektrik akımını iletmez fikrine katılmıyorum. Buradaki tüm tuz çözeltileri elektrik akımını iletecektir. Hepsine serbest halde iyon olacağı için. X tuzunun sulu çözeltisi 25 derece Celsius'taki pH değerinin 7'den büyük olmasını bekleriz. Çünkü X tuzu bazik bir tuzdur. Yani bir üçüncü öncül de doğrudur. O zaman C seçeneği doğru cevap olarak karşımıza gelir. Beşinci soruya da bakalım. Aşağıdaki bazı maddelerin asit ve baz kuvveti verilmiştir. Buna göre bak bu soru biraz böyle ÖSYM'nin soracağı tarzda, hani yeni nesil sorular diyorlar ya, işte hani beceri temelli sorular. Bu soruyu biraz daha böyle süsleyelim, beceri temelli soru olur. Neden? Çünkü burada sana hem asitlerin ne olduğunu vermiş hem de bunların nasıl asitler olduğunu, zayıf mı kuvvetli mi olduğunu vermiş. Biz buraya birkaç bilgi daha ekleyerek bunu beceri temelli soruya çevirebiliriz. Mesela orada biraz tamponun tanımını yaparız. İşte hidrolizin tanımını yaparız. Bunları verdikten sonra bunları burada işte kuvvetli asit, kuvvetli baz, zayıf asit, zayıf bazları bunları verdik mi? Soru mis gibi yeni nesil soru haline gelir. O yüzden bu tür soruları artık bekliyoruz. Onu söyleyeyim. O yüzden bu sorunun yanına ben bir yıldız koyuyorum ve sen bu soruyu dikkatli dinliyorsun. Şimdi ne demiş? Zayıf bir asit, kuvvetli asit, zayıf baz, kuvvetli baz. Evet, bunlarla ilgili. Şimdi sodyum asetat tuzunun, bak sodyum hidroksitten geliyor değil mi? Kuvvetli bazdan. Asetat da asetik asitten geliyor. Yani zayıf asitten geliyor. O zaman bu tuz bazik bir tuz. Bazik tuzsa pH'lerin 7'den büyük olmasını beklerim oda koşullarında. İfade doğru. B şıkkına bakıyorum. Sodyum nitrat tuzunun sulu çözeltisi hidrolize uğramaz demiş. Şimdi sodyum hidroksitten gelir. Nitrik asitten de nitrat iyonu gelecek. Şuradaki kuvvetli asitten geliyor. Yani bu kuvvetli bazla kuvvetli asitten oluşan tuz olduğu için nötr özellikle tuzlu. Nötr tuzlarsa hidrolize uğramazlar. Bu da doğrudur diyeceğim. Amonyum nitrata baktığımda amonyum zayıf bazdan geliyor. Nitratsa kuvvetli asitten geliyor. Dolayısıyla asit kuvvetli olduğu için asidik tuzdur. Asidik tuzlarınsa sulu çözeltisinde turnusol kağıdı kırmızıya dönecektir. Anne kızartır, baba morartır hesabından gidersek asidik bölgede kırmızı olacaktır diyoruz. Sodyum nitrat çözeltisi elektrik akımını iletir mi? Bütün tuzlar elektrik akımını iletecek. Yani zayıf ya da iyi, bunu bilemem. Tabii şöyle biliriz de burada o yorum yaptırmıyor bana. Dolayısıyla bu da doğru. Sodyum asetat tuzunun sulu çözeltisinin hidroliz tepkimesini vermiş bana. Şimdi burada zayıftan gelen iyon hidrolize uğrayacak. Hidroliz mantığına da göre bakarsak. Burada sodyum kuvvetli bazdan geliyor. Asetat zayıf asitten geliyor. O zaman asetat iyonu hidrolize uğraması lazım. Sodyum iyonu hidrolize uğramış. Buradaki ifade hatalı. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır diyoruz.
Şöyle bir tamponlarla ilgili birkaç soru çözelim. Ne demiş? Tampon çözeltilerle ilgili hangileri doğrudur? pH değişimine karşı dirençlidir. İşte tamponun zaten mantığı bu. Tampon kelimesinden de zaten bunu çıkartıyoruz. Kan plazması tampon çözeltileri örnektir. Kesinlikle 7.2 ve 7.4 arasında tamponlanmıştır diyoruz. Hidrojen florür ile sodyum florür çözeltileri kullanılarak tampon çözelti hazırlanamaz demiş. Hazırlanabilir çünkü bu zayıf asit. Bu da onun tuzu, hazırlanabilir. İfade hatalı. Doğru cevap Denizli oluyor. Devam edelim. 10. soruda ne demiş? Doğru yanlış sorusu. Bunu da çözelim. Amonyak ve amonyum klorür çözeltisi karışımı bazik tampon çözelti örnektir. Zayıf baz ve onun tuzundan olduğu için bazik tampon çözeltisine örnektir. Yani ben buna doğrudur diyeceğim. Sodyum bromür tuzu hidrolize uğramaz mı? Sodyum kuvvetli bazdan geliyor. Brom ise hidrojen bromürden gelecek. Her ikisi de kuvvetli olduğu için hidrolize uğramayacaktır. İkinci öncülümde doğru olarak karşımıza geliyor. Kuvvetli baz ve zayıf asitten oluşan tuzun anyonu hidrolize uğrar. Şimdi kuvvetli baz şöyle söyleyeyim. Kuvvetli baz dediğimiz şey ne? Mesela sodyum hidroksit değil mi? Sodyum hidroksit de hidroksit ne yapacak? Suyun yapısına kalacak. O zaman burada katyon geliyor. Sodyum iyonu. Ama sodyum burada kuvvetli bazdan geleceği hidrolize uğramayacak. Zayıf asitten anyon geleceği için zayıf asitten gelen bundan oluşan tuzun anyonu hidrolize uğrayacaktır. Üçüncü öncülümde doğru oluyor. 0.1 molar 100 ml nitrik asitle 0.2 molar 100 ml amonyak çözeltisi tampon oluşturur mu? Bakalım. 0,1 ile 100'ün çarpımı 10 milimollik hidrojen iyonu yapar. 0,2 ile 100'ün çarpımı 20 milimollik OH iyonu yapar. Burada zayıf bazın miktarının fazla olması önemli. Zayıf baz fazla olduğu için bu bazik bir tampon oluşturacaktır. Dolayısıyla bu da tampon oluşturur. Doğru cevabımız Bursa olur. Evet, bakalım şu tamponlarla ilgili sorular görmek istiyorum artık. Hidrolizi zaten herhalde yaptık biraz. Bakalım tamponla ilgili sorumuz var mı? Bak şurada bir tampon oluşuyor sanırım. Ama tabii şey değil. Tampon sorusu değil. Olsun, 6 ile yapalım. Amonyum klorür tuzu suda %100 iyonlaşamayan amonyak bazıyla %100 iyonlaşabilen hidrojen klorür asidinden oluşmaktadır denilmiş. Yani kuvvetli asitle zayıf bazdan oluştuğunu söylemiş. O zaman amonyum klorür tuzu için ne diyeceğim ben? Burada klor hidrolize uğramaz. Amonyum zayıf bazdan geldiği için hidrolize uğrayacak. Bu doğru. pH değerinin 7'den küçük olmasını beklerim. Çünkü asit kuvvetli olduğu için asidik bir tuzdur. Bu da doğru. Amonyum iyonu da hidrolize uğrar. Denge tepkimesi de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır diyoruz. İşte hidrolizle beraber bu şekilde tampon çözeltileri de bir çırpıda görmüş olduk. Yani konunun burası zaten biraz hidrolizle tampon çözeltileri iç içe geçiyor ama tamponun mantığını herhalde anladık. Hidrolizin üzerine konuyor tabii ki haliyle. Zayıf baz ve zayıf asitleri kullandığımız için çözeltide. Dediğimiz gibi sadece bu niteliksel kısmını bilsen yeterli olur. Bunun dışında fazlaca bir şey bilmene gerek yok. Konunun bu kısmına da artık biz sulu çözeltilerde denge kısmını bitirdik seninle beraber. Bundan sonraki kısımda 6. ünitenin 3. bölümü olan Çözünürlük çarpım değeri, yani suda az çözülen tuzların dengelerini işliyor olacağız. Onu da yine müfredata uygun bir şekilde elimden gelince anlatmaya çalışacağım. Lütfen hani buralarda eksiğin varsa kanalı takip et. Abone olmayı da unutma. Eğer bir şey varsa, bir eleştirin, bir güzel böyle yani olumlu olumsuz tüm eleştirilerini de yorumlar kısmına yazabilirsen sevinirim. Soru olarak da bir şeyler gönderebilirsin. Instagram hesabımda irfanoz.kimya, buraya da sorularını yazıp gönderebilirsin. Elimden geldiğince burada da destek olmaya çalışırım. Umarım anlayabilmişsindir sulu çözeltilere denge kısmını. Şimdilik bu kadar. Bundan sonraki konularda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.